Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün sizlere çocuklar için etkinlik yapacağım. Bu etkinliğimde uçan roket etkinliği olacak. Bunun için neler lazım? Ee, bir tane on dörde on dört santim kesilmiş kare şeklinde e, karton, ince e, gramofon kartonlar lazım. Ondan sonra bir tane şöyle pipet lazım. Bu şekilde olması, kıvrılan pipet olması daha iyi. Çünkü içine sokup üflediğimizde roketimiz uçacak. Ve bir tane de kale. Burada boyamadım ama buradaki roketin ucunu boyayacağız. Şu şekilde yapımına başlıyorum. Çok basit bir şekilde çocuklarınız kendiniz de yapabilirsiniz. İki tarafı ucu ucuna gelecek şekilde katlıyoruz. Ondan sonra açıyoruz, çeviriyoruz ve yine katlıyoruz. Ucu ucuna gelecek şekilde. Evet. İki tarafı da aynı. İç tarafa bakarak katladık. Şimdi dışını çevirip dışını şu bu sefer şu şekilde çapraz değil de dikdörtgen olacak şekilde iki ucu birbirine gelecek şekilde yapıp kıvırıyoruz. Şuralar ucu ucuna gelmesi önemli. Keskin hatları belirliyoruz. Ve şimdi bir de bu yana çevirip katlıyoruz. Evet. Şimdi tersini çeviriyoruz. Şu iki kanadı tutuyoruz. Diğer iki kanadı da şu şekilde tutuyoruz. Şöyle olacak şekilde kıvırdık. Şöyle iyice hemen yapalım. Ve bundan sonra çeviriyoruz. Şöyle şu şekilde bu kenarını yine sivri kenara üstü olacak şekilde şurayı kıvırıyoruz. Bu şekilde. Diğer tarafını çeviriyoruz. Yine aynı şekilde katlıyoruz. Şu ortadaki çizgiye denk gelecek şekilde olması iyi. Çünkü daha muntazam çıkması için Bu şekilde katlıyoruz. Bunu da katlıyoruz. Evet. Yine bir tur daha katlıyoruz. Ama aynı bu şekilde şu gene çizgiye gelecek şekilde şurasını tırnağınızı iyice ezerseniz. Evet. İki tane yapıp çocuğunuzla birlikte çok güzel etkinlik yapabilirsiniz. Uçurabilirsiniz, yarışma yapabilirsiniz. Şöyle iyice kıvırdık. Diğer tarafını çeviriyoruz. Yine aynı işlemi yapacağız. Yine aynı kıvırıyoruz. Ortaya gelecek şekilde uçları da iyice kıvırıyoruz. Şöyle iyice sivrilettik ve bu şekilde ve görmüş olduğunuz gibi burasını da şurasını dibinden tutuyoruz ve şu şekilde şöyle ayağı düz olacak şekilde katlıyoruz. Şöyle açıldığında daha düz olacak. Gördüğünüz gibi şu köşe şuraya, şu köşe şuraya denk gelecek şekilde kıvırıyoruz. Bunu da kıvıralım. Evet. Gördüğünüz gibi kıvırdık. Diğer tarafı da çevirip aynı kıvırıyoruz. Şu köşe şuraya, şuradaki içteki köşe şuraya gelecek şekilde kıvırıyoruz. Gördüğünüz gibi zaten uçlar denk geldi. Evet. Şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi roketimiz oldu ve açıyoruz. Şöyle içini açıyoruz. Gördüğünüz gibi çok tatlı oldu. Ve ucunu şöyle boyayabiliriz. Elimden geldiğince boyamaya çalıştım. Siz daha muntazam bir şekilde boyarsınız. Umarım. Şöyle roketimizi şöyle açıyoruz. Şöyle şu şekilde gördüğünüz gibi Şöyle şuradan da açalım, şuradan da açalım. Gördüğünüz gibi ayakları da düz zemine basıyor. Şöyle şu şekilde açalım. Ve pipetimizi koyalım. Şöyle biraz daha açabilirsiniz. Ve üfleyelim. Gördüğünüz gibi <laughs> sonuç gayet başarılı. Kanalıma abone olup beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayın diyorum. Gördüğünüz gibi roketlerimiz çok güzel oldu. Çocuklarınız için etkinlik için çok basit ve e, güzel bir çalışma oldu. Kanalıma abone olun. Lütfen takipte kalın. Diğer etkinliklerimiz de olacak. Hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın. Koronalı günlerde de evlatlarınızla inşallah böyle güzel güzel etkinlikler yaparsınız. Beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın diyorum.